Bilgisayarımızın internet tarayıcısına takip.peyk24.com yazarak sistem giriş arayüzüne ulaşılır. Giriş arayüzünden mail adresimizi, kullanıcı şifremizi ve güvenlik kodunu yazarak sisteme giriş yapılır. Sisteme giriş yaptığımızda ilk olarak gelen ekran harita menülerindeki standart harita ekranıdır. Sol taraftaki menüde kullanıcı için tanımlı olan araçlar listelenir. İstenildiği şartlarda bu araçlar gruplanabilir. Araç plakalarının sol tarafındaki ikona tıklandığında açılan ekranın üst bölümünde seçilen aracın hız zaman grafiği görüntülenmektedir. Orta bölümde güncel araç durumu ve günlük aktivite özeti gibi bir takım bilgiler rapor sayfalarına gitmeden hızlı bilgi alma amaçlı görüntülenmiş olur. En alt bölümde ise araca talep doğrultusunda takılmış olan bir takım sensörler tetiklenebilmektedir. Plakaların sağ tarafındaki renkli ikonlar aracın o anki durumunu bildirir ve üzerine gidildiğinde o aracın o anki adresi bir pencere içerisinde görüntülenir.
Magnitude.com.
Araçların üstündeki ve altındaki bu ikonlar araçların menüye sığmadığı durumlarda yukarı aşağı kaydırmamıza yardımcı olur. Menü içerisinden bir araç seçip ve seçili aracı göster ikonuna tıklandığında seçilen aracın son 5 koordinat bilgisi harita üzerinde görüntülenir. Harita üzerindeki tarih menülerinden başlangıç ve bitiş tarih aralığı seçilip seçili aracı göster denildiğinde ise o aracın seçilen tarih aralığındaki tüm verileri harita üzerinden görüntülenmektedir. Çoklu araç seçimi yapılarak görüntülendiğinde ise her aracın son konum bilgisi harita üzerinde tek ikon şeklinde görünür.
Magnitude.
Harita üzerinden bölgesel zoom yapılabilir. İstenirse roller'la da haritanın istenilen bölgesine yaklaşıp uzaklaşılabilir. Harita mouse yardımıyla tutularak kaydırılabilir. İkon üzerine gidildiğinde açılan baloncuktan hızlı bilgi alınabilmektedir. Harita aynı zamanda uydu görüntüsü seçeneği de sunmaktadır. Yine tarih aralığında tek seçilen aracın bir konumdan diğer bir konuma olan mesafesinin ölçümü yapılabilmektedir. Harita üzerindeki turuncu renkli ikonlar ise bir ihlal yapıldığı anlamına gelir. Haritanın altında açılan pencerede harita üzerinde görüntülenen aracın özel aktiviteleri görüntülenebilmektedir. Harita istenirse araçlar menüsü üzerine doğru büyütülebilir veya tam ekran olarak görüntülenebilir. Tam ekran moduna geçildiğinde araçlar menüsü sağ alt tarafa yerleşir. Otomatik güncelle işaretli iken harita her bir dakikada bir durumunu günceller.
Harita altındaki satırda seçili olan aracın en son gelen bilgisinin tarih ve saati yer alır. Kural ve konum işaretlendiğinde seçili aracın ilişkili olduğu kurallar ve konumlar harita üzerinde görüntülenebilmektedir. 3 boyutlu görüntüleme Google Earth haritası üzerinden yapılmaktadır. Harita üzerindeki menülerden firma seçimi yapılır. Görüntülenmek istenen araç seçilir. Başlangıç tarih ve isteğe bağlı olarak saat aralığı ve yine bitiş tarih ve saat aralığı seçimleri yapılır. Ardından yükle butonuna tıklandığında veriler haritaya yüklenmiş olur. Başlat butonuna tıklandığında görüntüleme başlamış olur ve ayrıca istenilen hızda oynatma ayarı yapılabilir. Bekletme yapılabilir. Konum bilgisi penceresinde aracın hareket halindeki bilgileri an be an görüntülenir. Durdurularak tekrar oynatma yapılabilmektedir.
Magnatune.com.
Araç geçmişi görüntüleme yine harita üzerindeki menü yardımıyla seçilen parametrelerin haritaya yüklenmesi sonucunda gerçekleştirilen bir işlemdir. Yükleme işlemi yapıldıktan sonra başlat butonuna basılarak oynama gerçekleştirilir.
Magnatune.
Yine konum bilgi penceresinde aracın o anki aksiyonları anbean görüntülenmektedir. Haritaya yaklaşılır, uzaklaşılır ve yine istenilen hızda oynatma yapılabilir. Haritanın altındaki sayfada konum bilgi penceresi içine sırayla gelen bilgiler sıralanır. Durdurulduktan sonra istenirse yeniden oynatma yapılabilir.